Başka bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü sözcük türü yönüyle ötekilerden farklıdır dedik. Ben yaşamak istiyorum şu ölümlü dünyada cümlesinde yaşamak sözcüğümün kökü yaştır, yani isim köktür. Seni andıkça gözlerim dumanlanır cümlesinde dumanlanır sözcüğümün kökü dumandır, yani isim kök. Önce çaresizlik çaldı kapıları cümlesinde çaresizlik sözcüğümün kökü çaredir, yine isim kök. Bir anda boşaldı dünya, yapayalnız kaldık cümlesinde boşaldı sözcüğümün kökü boştan gelir, yani yine isim kök. Kurtulmak ne mümkün sıkıntılardan cümlesinde sıkmaktan gelir sözcüğümün kökü türü yönüyle, kökünün türü yönüyle farklı dediği için 4 tanesinde isim köktü. Edirne'de ise fiil kök olarak karşımıza geldiği için cevabım Edirne. Ek dediğimizde çekim eki ve yapım eki olarak ikiye ayırıyoruz. Çekim ekleri eklendiği sözcüğün anlamını değiştirmez. Yapım eki ise sözcüğün anlamını değiştirir. Lütfen buna dikkat. Çekim ekleri dediğimizde isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olarak ikiye ayıracağız. Yapım ekleri dediğimizde ise 4 grupta inceleyeceğiz. İsim çekim eklerine hemen bakalım. Çokluk ekim vardı benim. Lerlardı. Hal eki dediğimizde isim hal ekiydi bunlar. Durum ekleri olarak da söyleyebiliyorduk. Yalın hal dediğimde herhangi bir ekinin olmadığını söylemiştik. Ama herhangi bir ekten kastım şu diğer eklerden birini almaması gerekiyor. Mesela lerler çokluk ekini alabilir ve yalın haldedir diyebiliriz. Belirtme hali dediğimizde yani yükleme hali diğer adıyla I ve I olarak karşımıza geliyor. U, Ü şeklinin de olduğunu unutmuyoruz. Yönelme yani yaklaşma ekim dediğimde EA olarak karşımıza geliyor. Bulunma diğer adıyla kalma durum eki dediğimde DDA olarak karşımıza gelecek. Ayrılma bir diğer adıyla çıkma durum eki dediğimizde ise danden olarak karşımıza gelecek. İyelik ekleri dediğimde aitlik ekleriydi. İlgi eki dediğimde ise ın, in, un, ün şeklinde karşımıza gelirdi. Bir diğer tanımıyla tamlama ekleri diyebiliriz biz bu ekler için.
Ek fiilin eklerine lütfen dikkat edin. İdi, imiş, ise, dir. Ek fiilin iki tane görevi vardı. Kısaca hatırlatalım hemen. Bir tanesi isim soylu sözcükleri yüklem yapmaktı. Bir diğeri ise birleşik zamanlı eylem yapardı. İsim soylu sözcükleri yüklem yaptığı için biz bu ekleri burada kullanabiliyoruz. Fiil çekim eklerine baktığımızda olumsuzluk ekimi olan mame'yi lütfen unutmuyoruz. Kip ekleri diye söylüyoruz. Kip eklerini biz iki grupta incelemiştik hatırlarsanız. Haber kipleri ve tasarlama kipleri diye. Haber bildirme kipleri görülen geçmiş zaman ekim d, d, t, t, tu, tü şekli de vardı. Öğrenilen geçmiş zaman ekim mış mişti. Şimdiki zaman ekim yordu. Gelecek zaman ekim acak ecekti. Geniş zaman ekim r, ar, er ve bunun olumsuzu olan mazmezi unutmuyorduk. Çünkü diğerlerinin olumsuzunu mame ile yapabilirken burada yapamıyorduk. Tasarlama kiplerine baktığımızda ise şart ekim sase, istek kipim AE, gereklilik kipim malımeli, emir kipimin ise eki yoktu. Yine benim fiil çekim eklerimin içerisinde kişi eklerim mevcut ve ek fiil birleşik zaman eklerim vardı hatırlarsanız. İdi, imiş ise az önce burada da belirtmiştik. Yapım ekleri dediğimde hep kısaltmalarını kullandım. İsimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden isim yapım eki ve fiilden fiil yapım eki olarak karşımıza geliyor. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde hal ekine örnek gösterilemez diye sorduk. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez cümlesine baktığımızda ismimizin hal eklerini az önceki slaytta göstermiştik. Yerden sözcüğüme bakarsak bakın çıkma ayrılma durum eki olan danden burada mevcut. Bu yüzden A şıkkını eledik. Kedinin gözü fare deliğindedir cümlesinde şuna lütfen dikkat edin. Kedinin gözü derken şuradaki ü'yü alamazsınız çünkü bu tamlanan ekidir. Belirtili isim tamlaması oluşturduğu için tamlanan ekini alamazsınız. Belirtme durum eki diye. Ama deliğindedir derken şuradaki dade'yi bulunma durum eki olarak alabiliriz. Katip kalemini dişiyle açar cümlesinde kalemini sözcüğümdeki sondaki i benim belirtme durum ekim. Kız kocayınca gayret dayıya düşer.
Bakın burada yine A yönelme durum ekini vermiş. Bu yüzden hal ekim mevcut. Bu şıkkı da eledik. Kibarın düşkünü beyaz giyer kış günü cümlesinde. Yine kibarın düşkünü derken belirtili isim tamlaması oluşturmuş. Bundan dolayı ü'yü alamazsınız, tamlanan ekidir. Başka da benim hal durum ekini sağlayabilecek ekim olmadığı için doğru cevabım Edirne. Yapım ekleri dediğimizde yapım eki sözcüğün anlamını değiştirir diye az önce de söylemiştim. İsimden isim yapan ekler ve isimden fiil yapan eklere bakalım. Tekrar söylüyorum, isim köklerine mekmak mastar eki getiremezsiniz veya mame olumsuzluk eki de getiremezsiniz ama fiil köklerini getirebilirsiniz. Şu anda isimlere baktığımız için getirip getiremediğimizi daha net göreceksiniz. Taşmak diye bakın, taşlıkla taşmak eyleminin hiçbir alakası yok. Bu yüzden taştan taşlık olmuş, isimden isim yapan ekimizi almış. Şehirmek diyemiyorum yine, bu yüzden isim kök. Şehirden şehirli, lıli benim yine isimden isim yapan ekim. Türk'ten Türkçe sözcüğüm. Biliyorsunuz ki ekimin aslı C, C'ydi. Ünsüz benzeşmesi kuralından dolayı Ç'ye dönüşüyordu. O yüzden C olarak gösterdim. Türk sözcüğüm isim köklü. Türkçemek de yine söyleyemediğim için isimden isim yapan eki olan C'yi almıştır. Kökteş dediğimizde yine aynı şekilde sözcüğüm kökmek diye bir fiilim olmadığı için isim kök. Kökteşmek diye bir fiilim yine olmadığı için isimden isim yapan ek olarak karşımıza geliyor. Mavimsi ve yolcu da aynı şekilde ımsi ve cu benim yine isim yapan ekim olarak karşımıza geldi. İsimden fiil yapan eklere baktığımızda az önce eki aldıktan sonra mekmak mastar ekini getiremiyorduk ama şu anda getirebileceğiz. Avdan avlamak, bakın mekmak mastar ekini aldığı için isimden fiil yapan ekimiz lade'yi almış oldu. Deliden delirmek, önemden önemsemek, fısıl, fısıl, bakın fıs sözcüğünden gelir. Fısıldamak yine benim isimden fiil yapan ekim. Açtan açık, kandan kanamak, benden benimsemek, doğrudan doğrulmak, aktan akar. Yine benim isimden fiil yapan eklerim.
Fiilden isim ve fiilden fiil yapan eklerime lütfen dikkat. Giymekten giyecek. Bakın ilk başta mekmak mastar ekini getirebiliyorum ama sonrasına getiremiyorum. Dizmekten dizedir sözcüğüm. Yine fiilden isim yapım ekidir. Koşmaktan koşu, süzmekten süzgeç, taşımaktan taşıt, uymaktan uysal, bilmekten bilgindir. Aşağıya yazdığım kırmızı renkli sözcüklere lütfen dikkat. Gelmek, okuyan, bilip. Siz buradaki ekleri daha öncesinde aslında görmüştünüz. Neydi bu ekler? Evet, sizi duyar gibiyim. Fiilimsi eklerim. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerim. Bu yüzden fiilden isim yapan ek olarak karşımıza gelir. Fiilimsiler yine yapım eki olarak kullanılmaktadır. Fiilden fiil yapan eklere baktığımızda gezmekten gezdirmek. Bakın ikisi de mekmak mastar ekini alıyor. Uçmaktan uçurmak. Atmaktan atılmak. Giymekten giyinmek. Koşmaktan koşuşmak. İşte uzamaktan uzatmak gibi her ikisi de mekmak mastar ekini alabildiği için ve anlamlarında farklılıklar oluşturduğu için yapım eki olarak karşımıza geliyor sözcüklerim. Ona bir şey anlatmak, deveye hendek atlatmaktan daha zordur. Hadi yapım eki alan sözcüklerime beraber bakalım. Ona derken çekim eki almış. Bunlar da zaten yok yapım ekim. Anlatmak derken evet mekmak benim fiilimsimdi. Burada var yapım ekim. Deveye derken sözcüğüm kökü zaten deve. E benim çekim ekimdi. Hendek sözcüğümü yine bakmıyoruz. Atlatmaktan derken bakın atlamaktan atlatmak, atlatmak derken isim fiil ekini almış. Birden fazla yapım ekim mevcut. Daha zordur derken başka yapım ekim yok. Midemdeki yanma beni öldürüyor cümlesinde yine bakın burada herhangi bir yapım ekim yok. Yanmaktan yanma, mame benim yine fiilimsi ekim. Bu yüzden yapım ekidir. Beni öldürüyor derken ölmekten öldürmek yine yapım eki olarak karşımıza geldi. Akıllı insanlar soğuk havalarda ne yapacaklarını iyi bilirler. Sonuçta sen de haklı çıktın ama bunda bizim de biraz payımız vardı cümlelerini sizlerin incelemesini istiyorum.